Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifademize bakalım. Bir sayıyı 1 tam %4 ile çarpmak aynı sayıyı %4 arttırmak demektir. Şimdi bir sayıyı 1 tam %4 ile çarpmak, yani 104 bölü 100 ile çarpmak. Baktığımızda sayıyı %4 arttırmış mıyız? Evet, bakın %104 olduğuna göre arttırmışız. Bu ifademiz doğru. İkinci ifademiz bir sayıyı 0,8 ile çarpmak aynı sayıyı %20 azaltmaktır diyor. Hemen yine yüzdelik olarak yazalım. 8 bölü 10 şeklinde yazdık. Paydayı 100 yapmak istersen buralara birer sıfır ekledim. Yani onunla genişlettim. %80 oldu. Sayının tamamı %100'dü. Değil mi? %20 azalttığımda ne olmalı? %80. O zaman bu ifade de yine doğru. Üçüncü ifademiz bir sayıyı 0 tam %1 ile çarpmak aynı sayıyı %1 azaltmak demektir. Bir sayıyı %1 ile çarpmak o sayının %1'ini bulmaktır. Azaltmak değildir ya da arttırmak değildir. Dördüncü ifademize bakalım. Bir sayıyı <laughs> 1,5 ile çarpmak aynı sayıyı %50 arttırmak demektir. 15 bölü 10 şeklinde yazdım. Paydayı 100 yapmak için sıfırlarımı ekledim. %150 oldu. Sayı %100 ise %50 eklendiğinde %150 olur bakın. Ve bu ifadeye eşit oldu. Bu ifademiz de yani doğru. 1, 2 ve 4 doğru oldu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. 150 sayısının %30 eksiği kaçtır? Şimdi 150 sayısı %100'ü değil mi sayının? %30 eksiği ne demek? %100'den %30'unu çıkarırsak %70'i demek. Yani size aslında 150'nin %70'ini soruyor. Bu durumda 150'yi 70 ile çarpıp 100'e bölüyoruz. 7 ile 15'i çarparsak 105 olur. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Bir x sayısı %60 arttırılıyor ve y sayısı elde ediliyor. Y sayısı x sayısının yüzde kaçına eşittir? X sayısının tamamı %100'dür. Buna %60'ı kadarı daha bakın ne yapılıyor? Ekleniliyor, arttırılıyor. Yani %160'ı hesaplanıyor aslında. Şimdi sayımız neydi? X'ti. X sayısının %160'ı neye eşit oluyormuş artık? Y'ye. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Yukarıda bulunan tuzlu su karışımına kaç gram daha su eklenirse tuz oranı %20 olur. Tuz oranımız bakın 25 gram olarak verilmiş. Toplam karışım miktarını bilmiyorum. X dedim. Ama olması gereken oranı biliyorum. %20 olmalı. Şimdi burada sıfırlarımızı gönderdik. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2x buradan 250'ye eşit oldu. Her iki tarafı 2'ye bölelim. X ne? 125. Şimdi bunu bulduk. Bu bir kalsın. Yani karışımın son durumda artmış hali bu olmalı. Peki şu an karışımımız ne kadar? 25 ile 60'ı toplarsam 85 gram. Artık 125'ten 85'i çıkarırsam eklediğim su miktarını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. O da 40 gram. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Yukarıdaki şekilde verilen terazi %10 eksik tartmaktadır. Terazide 6,3 kilogram gelen domatesin gerçek kütlesi kaç kilogramdır? Aslında gerçek kütlesi %100'ü değil mi? Ama ne yapıyor? %10 eksik tartıyor. O zaman gösterdiği ağırlık gerçek kütlesinin %90'ına eşit. Yani 6,3'ü ne yapacağız? 100'le çarpıp 90'a bölüp tamamını bulacağız. Burada sıfırları gönderdim. 6,3'te 10'u çarpınca 63 oldu. 63 bölü 9 o da 7 eşit oldu. Yani gerçek ağırlığı aslında 7 kilogram oluyor. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Yukarıdaki dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu %20 azaltılır, uzun kenarın uzunluğu %20 arttırılırsa alanındaki değişim aşağıdakilerden hangisi olur? Öncelikle alanı bulalım. Şu anki alanımız ne? 15'te 10'u çarparsak 150. Bu bir kenarda dursun. Şimdi önce kısa kenarla devam edelim. Kısa kenar ne yapılıyor bakın? %20 azaltılıyor. O zaman tamamı %100'dü. %20 azaltılırsa geriye kalan miktar o uzunluğun %80 olur. Yani biz ne yapacağız? Onun %80'ini bulacağız.
O da 8 santim oldu son durumda. Gelelim uzun kenara. Uzun kenara yapılan işlemse bakın neymiş? %20 arttırılıyor. Yani tamamı %100'dü. Artık %20 bir artış yapıldı. Demek ki bulmamız gereken %120'si. Bulalım. 15'in %120'sini bulalım. Burada sıfırları gönderdim ben. 15'i sadeleştirelim 10'la. 5'e böldük 3, 5'e böldük 2. 3 ile 12'yi çarparsam 36. Payda da 2 kaldı. Bölersek 18 santimetre oldu. Şimdi yeni alanı bulalım. Şimdiki alanımız ne oluyor? 18 ile 8'in çarpımına eşit oluyor. 8 kere 8 64. 6 eldemiz var. 8 kere 1 8. 6 da eldeydi. 14. 144 oldu. Bir azalma var değil mi? Şöyle silelim. Gelelim ne kadar azalmış onu bulalım. 150 idi. 144 oldu. Yüzde kaçına eşit bulalım. Sadeleştirme yapabiliriz. Her iki sayımız baktığımızda kaça bölünüyor? 6 ile sadeleştirelim. 6'ya bölersek 144'ü 24. 6'ya bölersek 25 oldu. Yüzde olarak hesaplamak için ne yapacağız? 4 ile genişleteceğiz. 4 ile çarparsak 96. Yüzde 96. Bakın 100'müş 96 olmuş. Ne kadarlık bir azalma? %4'lük. Yani doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. %12 fazlası 336 olan sayı kaçtır? Sayı aslında %100 değil mi? Daha sonra buna %12 fazlası dediğine göre %12'si eklenmiş. Bu durumda %112'si. %112'si artık kaça eşit? 336'ya. O zaman sayının tamamını nasıl buluyorduk? 336 ile 100'ü çarpıp 112'ye bölerek. Burada sadeleştirebiliriz. 112, 112'de bir kere var. 336'da ise 3 kere. O zaman sayımız 300 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz de B şıkkı. Aşağıdaki tabloda Salih'in 4 günde okuduğu sayfa sayıları verilmiştir. Buna göre Salih ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkındaki ifadeyi yorumlayalım. Pazartesi günü okuduğu sayfa sayısı, Perşembe günü okuduğu sayfa sayısından %20 daha fazladır. Perşembe günü ne kadar okumuştu? 50. 50'nin %20'sini bulalım.
Sıfırlarımızı gönderdik. 10. Ne demişti? Perşembe günü okuduğu sayfa sayısından %20 daha fazladır. O zaman 50'ye 10 eklediğimizde ne olması lazım? Pazartesi gününü vermesi lazım. Fakat vermiyor. Bu durumda bu ifademiz yanlış. B şıkkına bakalım. Salı günü okuduğu sayfa sayısı çarşamba günü okuduğu sayfa sayısının %25 eksiğine eşittir. Çarşamba günü okuduğu sayfa sayısının %25 eksiği. Çarşamba günü 120 okumuş. %25'ini bulalım. Sadeleştirelim. Burası 1 bölü 4 oldu. 120 yine 1 bölü 4'ün çarpımı. Yine 120 bölü 4 yaptı. O da 30'a eşit oldu. 120'den 30'u çıkarırsak 90 oldu. Salı günü okuduğu sayfa sayısına eşit mi? Evet. Bu durumda bu ifademiz doğru. C şıkkındakine bakarsak çarşamba günü okuduğu sayfa sayısı perşembe günü okuduğu sayfa sayısının %100 fazlasına eşit. Yani çarşamba günü perşembenin iki katı olması gerekiyor. Doğru mu? Bakın 50 okumuş, 120 okumuş. Hayır, bu ifademiz de yine yanlış. Çarşamba günü okuduğu sayfa sayısı salı günü okuduğu sayfa sayısının %30 fazlasına eşit. Salı günü 90 okumuştu. %30'unu bulalım. 9'da 3'ü çarparsak 27 yaptı. %30 fazlasına eşit. 90'la 27'yi toplayacağım fazlası dediği için. Toplarsak 7, 117 yapıyor. Peki çarşamba günü 117 sayfa mı okumuş? Hayır, 120 sayfa. Yani bu ifademiz de yanlış. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Bir ürünün maliyet fiyatı üzerinden önce %40 indirim, sonra indirimli fiyatı üzerinden %60 zam yapılırsa kar zarar durumu ne olur? Ürünün fiyatını bilmiyoruz. O zaman ürünümüzün fiyatı 100 olsun. %40 indirim yapıldığına göre 40 lira indirim yapılmış. Demek ki fiyat ne oldu artık? 60 lira oldu. İndirimli fiyatı. Daha sonra indirimli fiyatı üzerinden %60 zam yapılıyor. Bakın ikinci adım. 60'ın %60'ını buluyorum. O da 36 oldu. Zam dediği için üstüne ekliyorum. 96 lira oldu son durumda. İlk fiyat 100'dü. Son fiyat 96 lira oldu. Değil mi? 100 liraydı, 96 liraya düştü. Peki 100 lira üzerinden hesap yaptım. 96 olduğuna göre bir azalma var. Yani bir zarar var. Zarar yapıyor. Ne kadar? %4 kadar değil mi? 100'den 96'yı çıkarıp 4 olduğunu buluyoruz. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.
80 liralık bir kıyafetin fiyatı 90 lira olmuştur. Buna göre kıyafete yüzde kaç zam yapılmıştır? Şimdi 90 lira olduysa 90'dan 80'i çıkarıyorum. Ne kadar zam yapılmış? 10 lira zam. Ürünün gerçek fiyatı neydi? 80. Bakın 80'e 10 lira zam yapılmış. Burada sıfırları gönderdik. 1 bölü 8 oldu. Yüzde olarak sorduğu için bana paydasını 100 yapmam lazım. Fakat 1000 yapabiliyorum. 1000 olması için de 125 ile çarptım. 125 bölü 1000 oldu. Şimdi hem payı hem de paydayı 10'a bölersem paydayı 100 yaparım. Payda 100 oldu. Payı 10'a bölersek de 12,5 oldu. Yani %12,5'muş. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Yukarıda bir alışverişe ait fiş verilmiştir. Buna göre bu alışverişin kaç lirası KDV'dir? Şimdi aldığımız ürünün fiyatı normal düz fiyatımız %100'dür. KDV üstüne eklendiğinde %18 KDV verilmiş. Demek ki biz aslında fiyatın %118'ini biliyoruz. Bu %118'lik kısımda neye eşit? 590 liraya. Bu durumda 590 liraysa KDV'siz fiyatını bulmak istediğim için ne yapmam gerekiyor artık benim? Bu sayıyı 100 ile çarpıp 118'e bölmem gerekiyor. 118'de sadeleştirirsek 5 kere var. Normal fiyatımız aslında bizim 500 lira. O zaman 590 lira ödediğimize göre 500'ü çıkarırsak bunun 90 lirası ne oluyor? KDV. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıda B noktası ile C noktası arasındaki uzaklık A ile C noktası arasındaki uzaklığın %40'ına eşittir. B noktası ile C noktası arasındaki mesafe 48 metre olduğuna göre A ile B noktası arasındaki mesafe kaç metredir? B ve C arasındaki mesafemiz 48 metre. Bu 48 metre A ve C arasındaki mesafenin %40'ına eşit. Bu durumda 48'i ne yapacağız? 100 ile çarpıp 40'a böleceğiz. Çarparsam 4800 yaptı. 40'a bölersem gitti 120 metre yaptı. Bana A ve B arasındaki uzaklığı soruyor. Bu durumda 120'den 48'i çıkarırız. O da 72 metre olur. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.
Yaş kayısı kuruyunca kütlesinin %30'unu kaybetmektedir. Buna göre kuruduğunda 560 kilogram olan kuru kayısı yaş iken kaç kilogramdır? Yaşken ağırlığı %100'dür. Değil mi? Tamamı. %30'unu kaybediyorsa kuruduğunda aslında başlangıçtaki ağırlığının %70'ine eşit oluyor. Buradaki 560 kuru kayısı olarak verilmiş. Demek ki başlangıçtaki yaş kayısının %70'i 560. Bu durumda 560'ı 100'le çarpıp 70'le bölüyorum. 70'e bölersek burayı 8 yaptı. Yaş iken ağırlığı 800'müş. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.